19 Aralık 2025'te gerçekleşecek Yay yeni ayı bizi 2026'ya adeta bir ok gibi fırlatacak, güçlü, ateşli ve ruhu uyandıran bir kapı açıyor ve bu yeni ay yalnızca yeni bir başlangıç değil. Bu ruhun aynı zamanda artık hazırım dediği eşik, özellikle değişken burçlar için hem karmaşık hem de derin farkındalıklar getiren bir süreç başlıyor. Çünkü yay enerjisi büyük düşün, büyük niyet et, büyük yaşa der ve yönetici gezegeni Jüpiter bu dönemde yengeçte retro, yani büyüme dışarıda değil içeride başlıyor. Kalbin sesini gerçekten duymak için yeni bir hayata adım atıyorsun. Birçoğumuz için bu süreçte anı aydınlanmalar, artık böyle devam edemem dedirten içsel kırılmalar ve yepyeni bir hayat vizyonu doğabilir. 2026'nın enerjisi tam işte burada, bu yeni ayda yazılmaya başlıyor. Bu yüzden bu yeni ay sıradan bir niyet zamanı değil. Bu önümüzdeki 6 ayı ve tüm 2026'yı aslında kodlayan bir ruhsal imza zamanı ve bazı dönemler vardır. İnsan sadece niyet etmek istemez. O niyete dokunulabilir, yazılabilir, ateşle mühürlenebilir hale getirmek ister. Sabah uyandığında gördüğü bir taş, eline aldığı bir defter, yaktığı bir mum ona her gün aynı cümleyi hatırlatsın ister. Yay enerjisi somut adım istiyor arkadaşlar. Bu yeni ayın duygusal derinliği, Neptün ve Satürn'ün etkisiyle bizi şunu da anlatıyor. Bu hayatın sorumluluğunu almaya gerçekten hazır mısın? Eğer hazırsan niyeti sadece dilek olarak bırakmıyorsun. Onu bir enerji alanına, bir frekans alanına dönüştürüyorsun. İşte tam bu noktada birçok kişinin yolu bu dönemde özel olarak hazırlanan Balisso niyet kutusuyla kesişiyor ve çünkü bu kutu sadece bir ürün değil, 2026'ya yeni bir senle gitme yolculuğunu somutlaştıran bir başlangıç alanı. Kutunun içindeki niyet defterinden oda spreyine, bal mumundan istiridye kabuğuna, doğal aromaterapi yağından doğal taş taşlarına kadar tamamı Bali enerjisinden gelen yüksek frekanslı doğal olarak seçildi. Yani bu sadece bir niyet değil, bu doğanın kendisiyle yapılan bir anlaşma gibi çalışacak. Bu yay yeni ayında niyetini defterine yazarken, bal mumunu yakarken, taşlarını eline alırken şunu hissetmen çok mümkün. Ben artık eski ben değilim. Ve işte bu his 2026'nın kapısını açan asıl anahtar olacak ve bu yeni ay sana şunu soruyor olacak. 2026'ya hangi sen olarak girmek istiyorsun? Bugün attığın niyet yarın yaşayacağın hayatının temelini oluşturuyor. Ve unutma, sen gerçekten karar verdiğinde evren sadece seni izlemiyor. Sana doğru hareket etmeye de başlıyor. Sevgili aslanlar, 19 Aralık 2025'te gerçekleşecek yay yeni ayına tam da sizin 5. evinizde, yani aşkın, yaratıcılığın, sahne ışığın, çocukların, neşenin ve kalpten gelen her şeyin alanında doğuyor. Eğer haritanızda 27, 28, 29 derece aslan vurgusu varsa bu yeni ay size güç veren destekleyici bir üçgen açıyla geliyor ve ateş elementinin o coşkulu, cesur, büyüten enerjisini fazlasıyla hissediyorsunuz. Şiron'un ve Yay burcundaki gezegenlerin desteğiyle birlikte içinizde böyle uzun zamandır bekleyen yaratıcı gücün yeniden uyanmaya başladığını çok net fark ediyorsunuz. Bu yeni ayın yöneticisi Jüpiter'in 12. evde retro harekette olması, kalbinizden doğan her zaman huzurun aslında arkasında derin bir ruhsal tema taşıdığını gösteriyor. Yaratıcılığınızın perde arkasından besleniyor. Rüyalar, sezgiler, içsel fark edişler ve bilinçaltı çözümleri üretme biçiminize dönüştürüyor zaten. Aşk tarafında ise geçmişten gelen karmasal bağlar daha tanıdık hissi veren karşılaşmalarla geliyor karşınıza. Yeni ayın Satürn ve Neptün'le yaptığı kare açı kalbinizle ilerlemek istediğiniz konularda zaman zaman blokajlar yaratabilir. Yaratım sürecinde özgüven dalgalanmaları, belki ya olmazsa korkusu, ilişkilerde kırgınlık ya da risk almaktan çekinme hali bu yeni ay ile birlikte ortaya çıkabilir. Birçok aslan için bu yeni ay flört enerjisinin aslında arttığı, sahneye çıkar gibi kendini göstermek istemesi, yeniden aşka açılma etkisi taşıyor. Kalbiniz yeniden sevgili aslanlar ısınmaya başlıyor. Yaratıcı projeleri olanlar içinse adeta gökyüzü başla diyor. Yeni bir marka, yeni bir ürün, sanatsal bir proje, hatta sosyal medyada büyüme, sahneye çıkma, görünür olma, bu yeni ay uzun vadeli başarının ilk adımını size attırabilir. Ancak Satürn'ün uyarısı çok net. Kaynaklarını, zamanını ve enerjini bilinçli kullan. Aşırıya kaçma. Gücünü sağlam adımlarla ortaya koy. Ve ateş elementi çok güçlü olduğu için hem ilhamınız hem motivasyonunuz çok yüksek. Uranüs'le kurulan temas ise yeteneklerinizi doğru kullandığınızda iş hayatınızda sürpriz gelişmelerin tetiklenebileceğini gösteriyor. Ani bir teklif, beklenmedik bir sahne, yaratıcı bir işten doğan yeni bir kariyer yönü ya da sosyal medyada herhangi bir sıçrama olasılığı oldukça yüksek sevgili aslanlar. Tam da bu süreçte aslında birçok aslan için niyet yalnızca zihinden geçen bir arzu olmaktan tabii ki çıkıyor. Yazıya dökülmek, her gün görülmek ve sahiplenilmek istiyor. Bu yüzden bu yeni ay döneminde birçok kişinin yolu Bali'nin doğasından gelen yüksek frekansların ilhamıyla hazırlanan Balisso niyet kutusuyla kesişiyor. Niyet defterinize yazılan cümleler bir dilekten çok daha fazlasına dönüşüyor.
Pembe kuars kalbi yumuşatıyor. Sitrin özgüveni ve görünür olma cesaretini destekliyor. Labradorit eski korkuları ve döngüleri kapatıyor. Ay taşı duygusal dengeyi ve yaratıcı sezgileri güçlendiriyor. İstiridye kabuğu korunma, yeni başlangıç enerjisini simgeliyor. Bal mumu mumlar ise yeni bir yönü, yaşam alanınızı sabitliyor. Bu sürecin tamamlayıcı gücü olarak kutunun içindeki ada çayı oda spreyi öne çıkıyor. Duman, ateş ve risk oluşturmadan yalnızca bir sıkımla böyle ortamın enerjisini anında değiştiren bu sprey özellikle Asya'nın sahne ışığını yükselten bir etki yaratıyor. Ortamın havası tabii ki yenilendikçe kalbinde daha cesur ve daha rahat bir ifade etme başlıyor. Yani parlamaya sadece sen değil, bulunduğun ortam da hazırlanıyor. Sevgili aslanlar, bu yeni ay sana çok net bir mesaj veriyor. Kalbini aç, risk almaktan korkma, yarat, sev, üret ve sahneye çık. Bu defa gerçekten parlayacaksın. Önümüzdeki 6 ay boyunca attığın her yaratıcı adım büyüyerek sana geri dönecek. Tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle.